Kaptanım, kalkacağınız pisti nereden biliyorsunuz, nasıl öğreniyorsunuz? Bakın burada ATIS frekansı var. Digital ATIS, Automated Terminal Information Service, ATIS bunun kısaltması. Onu buraya giriyoruz. yüz otuz altı yüz yirmi beş frekansına, daha sonra frekansı aktif hale getiriyoruz ve burada kayıtlı bir ses bandı her yarım saatte bir hava durumu değişirse daha erken zamanda buradan bize okuyor ve biz buradan öğreniyoruz.
Temperature three two two point two five, U N H one zero zero five, NOSIG, clearance, delivery, frequency one. This is Antalya departure A T I S information, Zulu one three two zero. Departure runway one eight left, runway one eight left, wind one four zero degrees zero seven knots, variable between one zero zero degrees and one seven zero degrees. Transition level one six five, visibility ten kilometers or more, scattered three thousand feet, temperature three two two point two five, U N H one zero zero five, NOSIG, clearance, delivery, frequency one two one decimal six five zero, bird hazard over aerodrome, receive A T C clearance via F M S, segregated operation in progress. After departure, contact one two zero decimal two two five, end of A T I S, Zulu. This is Antalya departure A T I S information, Zulu one three two zero, departure.
Veya bulunduğumuz meydanda dijital ATIS varsa, ki bizim şu an bulunduğumuz Antalya'da var, buradan dijital olarak ATIS'i isteyebiliyoruz. Antalya Departure gönderiyoruz. A C A R S sistemi üzerinden isteğimiz gönderildi. Şimdi bize bilgisi gelecek. Evet, geldi. A T I S Alpha olmuş. on üç elli Zulu.
Departure runway one eight left, wind one five zero seven, variable between one hundred, one nine zero, transition level one six five, visibility more than ten kilometers. Temperature three one, dew point two five, Q N H one zero zero five.
Bu da az önce yazdığımız ATIS gibi aynı şekilde buradan da geliyor.